Dur bir, tamam. Merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Astro's Playroom oynuyoruz. Kamerayı bir düzelteyim, tamam. Şimdi devam ediyoruz. İki bakalım neler gelecek başımıza. En son biliyorsunuz PlayStation 1'i almıştık buradan geçip. Çok güzeldi. Şimdi buradan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz. Evet, buradan gideceğiz. SSD yarış pisti. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir izlemiştim. Bunun arkasında böyle şey yapmışlar. Şunu koymuşlar. <laughs> Ya ne çakalsınız ya. Buraya bu konulur mu ya? Çok değişik. Aman ha düşmedim. Go Astro, go go go. Gidiyorum gidiyorum. İşte paralar var. Evet. Kutucukları kıralım. Buranın arkasında para var mı? Oo varmış, tamam. Şunları bir alayım. Evet, şunu da bir çek. Aha, bu ne? PlayStation 1 kumandası. PlayStation <laughs> 1 diyor. PlayStation 5'in kumandası da PlayStation 1 dedim yanlışlıkla. Nasıl çekeceğiz ha böyle. Güzel. Bir de arkadaşlar şu üstteki kablolu yer var ya, oraya gitmemiz lazım. Oradan bir eser tutuyoruz. Hadi bakayım. Allah dur. Şimdi bunu çekince ne gelecek? Dur çekemedim. Ha. Çektim. Ne geliyor? Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Buz kontrol cihazı. Haydi biraz gülelim. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu hiç görmedim. Videolarda da görmedim bunu. Değişik bir alet. Evet. Şunu bir kır. Evet. Kapatma düğmesi. Bas. Ha, bir yer açıldı. Bum bum bum. Bum bum. Aç şurayı. Gene aynı uçuş yapacağız. Aa, bak oraya şey koydular. Oh ya, olamaz ya. Ya olamaz ya. Olamaz. Yanlışlıkla düştüm ya. Burada ben ilk yaptığımda zaten 1 milyon 500 kere denemiştim abi. Neredeyse 1 milyona geliyordu. 80 bin kere denedim. Evet. Şuraya bu sefer tutturacağım abi. Tamam.
Allah Allah. Tamam. Bu ne abi? Bıçak var burada. Bu bıçak ne böyle? Kılıç mı bu? Bıçak mı? Kılıca mı benziyor? O ışık nereden geliyor? O ışığın geldiği yer yok. Yemin ediyorum çok acayip. Bu ne? Kılıç mıdır? Bıçak mıdır? Nedir? Anlamadım. Onu. Süper güç. Evet. Evet. O ne? Bu ne? Ne yapıyorsun sen? Balgam, dikenli balgam atıyor. Bunlar ne ya? Oğlum <laughs> her yerden bir şey çıkıyor. Elektrik geldi. Elektrikli şeyler geldi. Lan! Oh, no! Sen ne yapayım ben? Oğlum ne yaptım ben lan? Ben ne yaptım az önce? Ya onları alamadık. Kardeşim bu ne yapıyor? Küstüm mü? Tamam, atmayacağız seni. Bu da alalım içeriye. Bu da atmayacağız. Atacağız sana ne? Atmayacaksınız. Tıt tıt. Evet, bir tane daha yeni eser var. Şöyle bir alalım. Aa, şimdi ters döndü. Ters ters. Ekran mı ters ya? Şu kardeşim fırlatalım mı? Yok, fırlatmayacağım ya. Evet, çık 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 çık. Ninja. Ninjalar geldi. Bu ne abicim, buraya para koymazlar normalde. Bunun altında bir şey mi var? Evet. Nasıl oluyor? İkinci bölümdeyiz. Ve bir şeyler aldık mı ben oradan? Ha, PlayStation 2 kumandasını almıştım. Ben ne zaman aldım la onu? Ben az önce almışım da. Ben onu alınca görmedim. Unuttum evet. Ama gene elektrikli şey. Ne yapıyorlar bunlar abicim? Kendilerini kilitlemiş de orada biri izliyorlar. Roket mi? Roketten yukarı mı çıkacağız? Roket mi uçacağız mı? Bu nasıl oyundur?
Dur bir saniye. Heh. Kalmışız, buraya geçtik. SSD yarış pisti ön bellek illeri. Bu da turbo yolu. Ne çıkacak abi? Bu ne? Da ne çıkacak? Bu ne? Bu PlayStation 1'deki şey mi? Bu ne lan? E2 L2. He, uçma şeyi. Allah dur. Ya niye sola gittim? Sağ sağ. Çık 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 çık. Evet. Hemen sırası. Bu ne? Ne yapacağız bunu? He, ateş vereceğiz. Tabii ateş şeydi. Ateşle yakarız abicim. Böyle sorular sormasın hiç kimse. Aha. Ne geliyor? Bu ne lan? Multipop. Eğlence park. Parmaklarınızın ucunda. Bu ne lan? Multipop. Multitap. Multitap mı? Multitap. Tamam. Memory card sandım bir anda. Memory card var mıydı ya? Ha, bunda vardı, bunda vardı. PlayStation 2'de vardı. Gerçi ben zaten PlayStation 4'te başladığım için babam bana anlattı bunları. PlayStation 2 falan. Evet, evet. Oy! Evet. Bu mu memory card? Ha, memory card şimdi geldi. Türkiye'de memory card bellek kartı diye okunuyormuş. Her açıdan daha da geliştirildi. En güçlü medyumlara bile dayanıklıdır. Bu arada arkadaşlar ben birinci sınıftayım ve ikinci dönemdeyim. Yani ikinci sınıfa girmeme neredeyse 2 ay falan kaldı. Sınava gireceğim. İkinci sınıfa. Şu anda birinci sınıftayım. Ve Reşit Gümüşcan'da okuyorum. Bu arada kanalımızda Burada durduruyor video. Arkadaşlar 10 saniyelik durduruyoruz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum yazın, like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açma tuşuna basın. Oradan tümünü seçin ve bildirimleri açmış oluyorsunuz. Her video attığımda haberdar size böyle hemen mesaj geliyor. Kayra Selçuk Özgür video attı diye. Mutlaka, mutlaka yapmayı unutmayın. Oradan da bildirimleri açmayı unutmayın. 43 aboneyiz. İnşallah ileride 100 abone olduğumda özel video yapacağım. Böyle 10.000 abone olduğumuzda, 5.000 abone olduğumuzda çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Daha ne sürprizler var ne sürprizler. İlk önce böyle bir abonemiz artsın, o zaman o sürprizler gelecek. Evet. Bu arada ben konuşa konuşa nereye geldim? Buradan da kral almışız. Herhalde şimdi başka bir yere mi geçiyoruz? Arkada bir şey var mı? Yok. ASO 1. ASO 1. ASO 1. Yemin ediyorum var ya. Çok değişik. Derin veri uzayı. Derin veri uzayı. Bu galaksiye gelmişiz abi. Ne derin uzayı? Galaksi. Galaksi deseniz yeter. Galaksideyiz zaten. Galaksiden çıkmışız. Galaksi görünüyor. Baksanıza şu havaya. Orada PlayStation 2 kumandasını koymuşlar. Kumanda koymuşlar. Yay. Ben şimdiden iki tane topladım. Oo baby. Burası da son bölüm. Herhalde orada da PlayStation 2 gelecek. Burası neresi ya? Bunlar ne ya? Bu ne ya? Allah! Piu! Havai fişek attık. Yemin ediyorum var ya, kardeş bir dur sen bir öl bir. Sizleri bir ben bir öldüreyim. Sonra konuşacağım. Niye orada kara delik var? Kara delik midir? Pembe kara delik midir? Siyahla pembenin birleşmiş içinde mavi beyaz bir şey girmiş bir tane kara deliğe benzeyen bir şey var orada abi. Ve her şeyi çeviriyor. Astro da var. Yemin ediyorum var ya, bu nasıl oyundur ya. Orada da roket midir? Nedir o? Yemin ediyorum var ya, böyle bir şey, saçma bir şey olamaz ya. Gitti bana elektrik çarptı. Ama ben seni öldürmezsem öldüm. Buraya arkadaşlar niye gelmedim? Oraya sonra gideceğiz. Buradan bir şey alacakmışız tam şuradan bakın. Şu ikili canavarlar var ya dikenli. Onların olduğu yerden bir şey alacağız.
Jort. İki kere jort olduk. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. <laughs> Seslerim de oluyor. Aha. Allah. Burada ne yapacağız abicim? Ay, ay. Pitole. Bu taşlar da geldi. Bunda ne yapacağız abi? Bu ne işe bize yarayacak? Ha, esermiş. Çakma oyun diski. Siyahın yerini mavi aldı. Ha, mavi yapmışlar. Bak bunda vardı siyah yapacaklarmış ama mavi almış. Mavi çalmış abi. Yalan daha diskler. Allah! Tamam. Şimdi buradan gideceğiz. Buradan bir silah almamız lazım. Silah. Lan ne geliyor ya? Öl patla ya. Tamam. Şimdi şunu bir açalım. Buradan silah gelecekti. Şimdi geriye gitmemiz lazım. Diğer eser var ya arkadaşlar. Bak şurada soru işareti olan. Oraya için bir tane şey alacağız. Bir tane de şey alacağız. Nedir onun adı? Resim olan şeyi bir de eseri alacağız. Onun için de nereye gidiyoruz şimdi bakın. Bunu bulamayanlar için söylüyorum. Daha iyi benden önce oynayanlar için söylüyorum. Eğer bulamazsanız buraya geliyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Ve buradan böyle çektiğinizde zaten geliyor. Bir fotoğraf çekilelim. Herkes fotoğraf çekilsin şu anda. Kameraya bakın. Tamam. Çekildi. Fotoğraf çekildik. Burada da şundan var. Evet. Ya bu nasıl bir oyundur abi? Astro ülkesi var. PlayStation ülkesi var. Sony ülkesi var. Bu ne abi? Yemin ediyorum PlayStation'ların içinden geçmişler. Yemin ediyorum ya Allah kaç. Kara delik bizi yutar mı acaba? Kara delik midir? Ne böyle siyah pembe, siyah pembe, mavi, beyaz diye bir şey var. Mavi, beyaz, mavi, beyaz.
Mavi, beyaz. Neyse tamam. Mavi, beyaz, siyah. Bir de pembe. Var. Mavi, beyaz, siyah, pembe. Evet. Siyahın adını unuttum mavi. <laughs> Tamam. Evet. Bir de ya no no ya no no silah alayım zaten. Yemin ediyorum var ya arkadaşlar, bu arada kötü adam serisi yazmışsınız. Bir de Uncharted ya, Uncharted gelecek. Ondan sonra da kötü adam gelecek. Kötü adam var ya hani böyle her yerde piuuu diyorlar, o gelecek. Böyle bitirmiştim ben zaten. En son siz görmemiştiniz zaten. Ben onu video haricinde çekmiştim. Böyle yalandan videolar da çekmiştim ben. Böyle kameram yokken PlayStation 5 kameram şey yapıyordum ben arkadaşlar. Yalandan böyle video çekiyordum. Yalandan sözler sözler falan söyleyip böyle yalandan video çekmeye çalışıyordum. Ama artık gerçek video çekiyorum. Böyle yani yalandan video değil. Ölüm! Evet. Bu ne abicim? Oo. Havai fişek. Havai fişek. Keşke yağsa havai fişek. Havai fişek atsalar keşke. Ah ya tamam ya. Bir tane para için var ya. Öldük ya. Ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ah ya o parayı almam lazım. O parayı alacağım. O parayı alarak reflex yapacağım. Yes, reflex. Adam olsun herkes. Böyle fake yapılır. Ya oğlum ya niye bu kadar hızlı koşuyor? Geçene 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 geçene. Patla. Evet. Bu ne oğlum? Alttaki ne? Astro mu sıkışmış? Benim yüzüme bakayım. Dur benim yüzüme bakayım. Onun yüzüne bakayım, yok. Astro değil, başka bir şey. Bu ne abicim? Elmas mıdır? Minecraft elması mıdır? Nedir abi? Burada Minecraft demişken Minecraft videosu da çekeceğim yakında. Bekleyin. Önce şu seriyi bitirelim, Astro's Playroom'u. Sonrasında da böyle bir sürü oyun gelecek. Hikaye oyunları gelecek. Böyle büyük kardeşlerimiz için 18 yaş, mesela 7 yaş üzeri olan kardeşlerimiz için oyunlar gelecek falan filan, böyle değişik değişik videolar gelecek. Bir de yanıma yakında bir sürpriz bir isim çağırıyorum. Sürpriz bir birisini çağıracağım. Böyle sürpriz. Onunla oynayacağız artık videoları. Ama şu seri bitsin, ondan sonrasında o büyük isim gelecek. O gelecek.
Onu getireceğim. Onu göreceksiniz. Sürpriz isim geliyor. Sürpriz bir isim gelecek. Futbolda başlayacağız. Futbolda yapacağız. Ben orada zaten oynuyordum. Kendi kendime. Bu oyunda neredeyse yani bir kere bitirmiştim. İki kere bitirmiştim. Herhalde iki kere bitirmiştim. Ama dün bir kere bitirmiştim. Evet. Herhalde bir kereydi ya. Şimdi ikinci oynuyorum. Evet. Evet. Oho, bunlar ne abicim? Gelme! Allah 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 Allah, böyle geliyor. Aa, PlayStation 2 Slim'i. Bu PlayStation 2 geldi. CD işte buraya tak abi. CD nerede? Ha, CD. CD kayboldu. CD kayboldu. CD nerede? CD kayboldu. CD kayboldu. İnanılmaz haberler. Kayra'dan. Kabloluyla oynuyorum bu arada arkadaşlar. Kablo var. Şöyle çünkü şarjı bitecek. O yüzden şarjı dolması için en azından şarjı bitmesin. Yani video ortada kapanmasın diye şarja koydum. Şarj yapıyor. Kendi kendine ama şarj. Bir yandan şarj ediyor, bir yandan şarjı gidiyor abi. Böyle bir dengesiz bir şey olabilir mi? Ah ya, böyle konuşmak olamaz ya. Ah var ya. Ne oldu? Ne oldu? Arkada geçtim. Tıt tıt tıt. Bu arada biz artık şey alıyor muyuz? Aha! Burada büyük bir şey geliyor. Bunun küçüğünü aldık. PlayStation 2'nin kendisi nerede abi şu anda? Nerede o? O kral nerede? O kral. O kral nerede? Kralların kralı. Bu ne lan? SingStar mikrofonu, evet. Komşularınız çok sevinecek. Niye lan? Arkadaşlar şu tuşa bastığımda bakın bir dur bir gösterebiliyor muyum? Yok dur bir saniye şöyle bir yaparsak gösterilir mi? Bakın şurada şu tuş var ya, bak şu tuş. Tam şöyle bir denk getireyim. Evet. Böyle bir daha basınca açılıyor. Açılınca zaten konuştuğunuzda şey alıyor. Mikrofon algılıyor sesimizi. Öyle bir şey yapmışlar. Değişik.
Ya no ya. Olamaz ya. Olamaz. No. Yemin ediyorum var ya, PlayStation 2 almak için var ya, ücretsiz alıyoruz ama gerçekten kullanamıyoruz. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ya bismillah. Nereden geldi o? O ateş nereden geldi? Bu pislikten mi geldi? Kaç oğlum kaç. Kaç kadar o kaç. Oradan öyle atlıyor ta buraya getiriyor ya da bunlar iki geliyor. Allah! Evet tamam, az kalsın elektriğe çarpıyordu. Evet, ne yapacağız? Buz! Buz geldi! Bu nasıl buz? Buz'a benziyor bu. Allah, bu ne? Buz geldi. Buz. Allah, ne oluyor şu anda? Bir saniye. Ne oluyor? Ne oldu? Ateş etme. Kaç. Buz geldi. Buz mu değil? Bu nasıl buz? Öl lan. Ah, öldü. Ne oldu? Nasıl buzdu? Öldü mü? Ne oluyor? Bir saniye dur. Ne yapıyor oğlum? Ne oldu? Gidiyoruz. Ne oldu? Nereye gidiyoruz? Bu nasıl köprü? Ulan ne yapıyorum burada? Ulan ne oluyor bakayım bir. God of War. Ben ya <laughs> ne oldu ya? Ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Galaxy desek bizim Galaxy'nin de aşağısına indik. Kumanda. Lan oyun oynuyor. Burada bir kere bir kablo var. X'e gelmem lazım. Ha, PlayStation 2 açıldı. PlayStation 2 nerede be abi? Yoksa bizi kandırdınız mı? Yay! PlayStation! PlayStation 2! Yay! 2001 oyun destanı. PlayStation 2. Buraya CD'sini koyarız. Ya çok iyi ya. Play you. Yes, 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 yes. Evet. Ne oluyor? PlayStation Labo'ya geldik gene. Ve PlayStation 2'miz hayırlı olsun. Bu da bu kadar patlayacak herhalde. Gümbür diye gireceğiz içeri. <laughs> Gümbür.
Yemin ediyorum var ya çok güzel ya. Bakın PlayStation 2 almıştık. Bunu normal alete çıkaramamıştık. Sinir olmuştum ya. Sinir, gıcıklık olmuştum var ya, çok sinirlenmiştim ya. Evet. Geldik şimdi gene buraya. Geldik gene buraya. Sinirlerimiz tepeye çıktı buraya. Ne geliyor? Ha, sonunda bu ya. Sonunda ya, sonunda. Minik ama güçlü olsun işte. Güçlü. Ne oluyor abi? Her yerden sarı geliyor şimdi. Ne oluyor? PSB Go çıktı. İki tane daha sarı gelir mi şu ikisi? Yok yok, gelmez abiciğim. Gelmez gelmez. Pisliklik yapıyorlar gene pis. Pis oyun. Ben şuradan bir sarı. Yes. Yay! Bu da iyi. Çok güzel. Bir tane sarımız kaldı, ondan ne çıkacak bilmiyoruz. Evet. Şimdi artık PlayStation 1'i ekranla da açabiliyoruz arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Buna vurduğunuzda nedense 4 tane canavar geliyor. Öldürüyorsunuz, bir şey olmuyor. Keşke para verseydi de. Para verseydi de. Oradan böyle insanlar para kazanırdı. Lan düştüm. Ne oldu bir saniye? Açtım PlayStation 2'yi. Dur kapat. Dur. Dur dur. Şuraya bir geç. No. Dur bir saniye aç. Aç geliyor abi. Neyse tamam. Bu da bir açalım. Burada böyle bir şey var abi. Bir PlayStation 1 şeyi buradan açtık. Bir tane Astro var abi, ezilmiş. No. Hastane nerede? Telefon nerede? Alo, hastane mi? Evet, bir tane Astro var da ölmüş. Hemen geliyoruz. Demek ki ben ne yapıyorum şu anda? Kendimden geçtim, kendimden. Şimdi arkadaşlar artık ekranla da PlayStation 1 açabiliyoruz. Ben onu gösterelim. Buradaki reset tuşu var ya, üstüne tıklayın ve PlayStation 1 açılıyor. Gerçi de oyunumuz açılıyor. PlayStation 1'in CD nerede abi? Rocket Station'ımız ve açıldı. Oynayabiliyor muyuz? Kumandaya basacağım da. Kumandaya bas. Maalesef oynanmıyor. Yani bu kadar da yapmışlar yani. Adamlar süper yapmışlar. Yavaştan bu videonun sonuna geliyoruz. YouTube meydanına gelelim.
Evet. Bugün video birazcık erken geldi arkadaşlar. Sınava gittim. Ondan sonra da gezdik falan filan böyle gezmiştik. Ondan sonra da sınava gittim oradan. Cumartesi günü benim sınavım vardı zaten. Sınavıma gittim. Şimdi arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve başka videolarda görüşmek üzere. Ve bu videoda bitiyor. Yarınki videomuzda daha çılgın belki de şeyler olacaktır. Hazırsanız video bitiyor. Bay bay.